Merhaba arkadaşlar. Burası Ağrı Doğubeyazıt Hasankeyf Mahallesi, Hacı Halis Orhan Taziye Evi. Bu taziye evi komple hepsi bitmiş ve faaliyettedir. Kimi taziyesi olduğu zaman ve mevlüt olduğu zaman direkt Hasankeyf Mahallesi Taziye Evi gelebilir. Her şey faaliyettedir. Hiçbir sorun, sıkıntı yoktur. Şu taraf bayanların yeri, bu gördüğünüz yer, ortadan duvar çekilmiş, şöyle görüyorsunuz. Kapısı ayrı ve şu tarafta erkek bölümü tarafındadır. Her iki tarafta taziye evi faaliyete geçmiştir ve bitmiştir. Şöyle görüyorsunuz. Burası Hacı Halis Orhan Taziye Evi. Hasankeyf Mahallesi'nden komple hepsi faaliyete geçmiştir ve bitmiştir. Burası çekeceğim yer bayanlar taziye evi, şöyle görüyorsunuz. Burası komple hepsi hazırdır. Şöyle gördüğünüz gibi. Burası da mutfak bölümü. Şöyle görüyorsunuz mutfak bölümü. Burası şöyle görüyorsunuz. Lavabo ve mutfak yeri, çay evi komple hepsi çekim yapılmış. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve burası da ayakkabılık bölümü. Komple hepsi yapılmış. Burası da kapı bölümü. Ve diğer tarafa geçeceğim. Erkek bölümüne çekeceğim. Burası bayanların yeri. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi burası tam karşısıdır. Şöyle. Yani komple hazırdır. Taziye evi bölümü. Burası da aynı mutfak çay bölümü. Şu her şey tamamdır. Yani hiçbir sorun, sıkıntı yoktur. Burası da mutfak bölümü. Şöyle görüyorsunuz. Burada yemek veriliyor. Gördüğünüz gibi. Burası Ağrı Doğubeyazıt Hasankeyf Mahallesi Hacı Halis Orhan Taziye Evi. Kimi taziyesi olduğu zaman veya mevlüt olduğu zaman direkt buraya gelebilir. Şöyle görüyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Doğubeyazıt Hasankeyf Mahallesi'ne hepinize selamlar.